Rüyada arkadaş görmek detaylı rüya tabirimizle sizlerleyiz. Bu videoda arkadaş rüyasını detaylarıyla inceleyeceğiz. Abone olarak rüya tabirlerinize kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Rüyada arkadaş görmek, gören kişinin genel olarak iyiliğine ve iş hayatında yaşayacağı güzel gelişmelerin işaretidir. Rüya sahibinin gördüğü kişinin iyi bir insan olması, bu rüyanın hayırlı olduğuna ve kişinin ömrünün uzun olduğuna işaret olarak yorumlanır. Eğer kötü biri ise, rüya sahibinin hızlıca sinirlenen bir yapısının olduğuna işaret eder. Asabiyetini sadece rüyayı gören kişinin kontrol altına alabileceğine tabir olunur. Rüyada arkadaş görmek ve bu arkadaşın bir takım sağlık sorunları yaşadığını görmeniz bolluğa işaret eder. Arkadaşınızı ölmüş olarak gördüyseniz uzun ve hayırlı bir ömür ile yorumlanır. Eğer arkadaşınız fazlasıyla mutlu ve rahatsa aynı duyguların size yansıyacağını işaret eder. Görülen kişi sıkıntılı bir haldeyse o kişiden kötü haberler geleceğiyle yorumlanır. Rüyada eski arkadaş görmek. Bu rüyayı gören kişinin bazı sıkıntılar yaşadığına işaret eder ve rüya sahibinin hiç beklemediği bir kişiden yardım alacağına yorumlanır. Daha önce yardım ettiği bir insandan alacağı yardımla sıkıntıların sona ereceğini işaret eder. Rüyada eski arkadaşı ağlarken görmek. Bu rüya pek iyi bir rüya değildir. Bazı kötü haberlere ve olumsuz olayların kişiyi etkisi altına alacağına işaret eder. Bu rüya aynı zamanda zor durumda olan ve sizin desteğinize ihtiyacı olan birine işaret eder. Rüyada eski arkadaşla konuşmak. Rüyada eski bir ahbap ile konuşmak, özel ve iş yaşamında sıkıntılar içinde olacağına işarettir. Rüya sahibinin yaşadığı sıkıntıların sona ermesi için bazı büyük fırsatların kişiye ansızın geleceğine ve bu fırsatlar için dikkatli davranması gerektiğine yorumlanır. Rüya sahibi bu fırsatları yakaladığında gelirini büyük oranda arttıracağına ve sıkıntılarından kurtulacağına işarettir.
Rüyada eski arkadaşa sarıldığını görmek. Bu rüya geçmişte çok sıkı fıkı olduğunuz ve yakın zamanda hiç görüşmediğiniz bir insan ile karşılaşacağınıza işaret eder. Bu kişiyi gördüğünüze sevineceğinize ve uzunca konuşup dertleşeceğinize işaret eder. Rüyada eski arkadaşı öpmek. Bu rüya özel yaşam ve iş yaşamında sıkıntılı olaylar içinde bulunan bir arkadaşınıza elinizden geldiğince yardımda bulunacağınıza işaret eder. Yaptığınız yardımlar sonucunda arkadaşlığınızın daha da iyileşeceğine ve birbirinizle dertleşeceğinize işaret eder. Rüyada arkadaşına sarıldığını görmek. Rüyada bir arkadaşına sarıldığını görmek, sarıldığınız kişiden iyilik göreceğinize işaret eder. Bu rüya sahibinin yaşamı boyunca iyi dostluklar edineceğine ve çevresinin donanımlı insanlardan oluşacağına işaret eder. Arkadaşına sarıldığını görmek, üstünde çalışmakta olduğunuz, ümidinizi kestiğiniz işlerde yeni ve daha iyi yenilikler olacağına işaret eder. Bu rüya, kişinin zorluklar yaşayacağına ve bunlarla başa çıkacağına yorumlanır. Özel yaşamında mutlu günlere, çevresindeki sıkıntılı insanlara yardım etmeye ve bol rızka işaret eder. Rüya sahibi en yakın zamanda maddi olarak rahatlığa ulaşır ve zor günleri kolaylıkla atlatacağınıza işaret eder. Rüyada okul arkadaşlarını görmek. Bu rüyayı gören kişinin eski defterleri sürekli açtığına, düşündüğüne ve bir sonuç bulamadığına işaret eder. Bazı sorunları insanları incitmekten çekindiğiniz için yaşadığınızı işarettir. Ne kadar dikkat etseniz de sevdiğiniz bir kişiyi inciteceğinizi işaret eder. Rüyayı gören kişinin hatalarını telafi etme şansı elde edeceğine ve bu durumu iyi değerlendireceğine işaret eder. Daha önce sorunlar yaşadığı bir insanla ve uzun süredir görüşmediği bir insanla görüşeceğine de işaret eder.